Adam rastgele kill alır mıyım diye prefire atıyor ya oraya. Kesin sıfır vurmuşumdur ya Fade'e. <laughs> Herkes hayatlarının vuruşunu bana yapıyor yine. Ya öldün ama işte be. Kim sıktı bana?
5 öldürme kaldı.
Şuradan bir kilim daha var.
Ve işin bitti.
3 tane yedin. Bir iç. Yiyeceğim şu an seni ya. Çıktığım an X'de pick diyecek.
Bir öldürme kaldı.
Sakiniz. Adamın 25 tane mermisinin hiçbir isabet etmeyi bir tanesi headshot gidebilir. Çünkü Vandal değil mi bu? 25 tanesi hiç isabet etmemiştir. Bir tanesi headshot gitmiştir.
Fena değil.
Valorant bir MOBA oyundur ya. FPS falan değildir yani. Bildiğin LoL'de Caitlyn oynuyormuş gibi oynuyorum ben mesela oyunu. Aşağı yukarı aynı. Oyunun en kötü skin'i. Kırmızı ejder. <laughs>
Hello there.
Harbi en kötü skin'i oyunun ya. Aysan abla teşekkürler takip için, hoş geldin.
Bu şarkıyı sevmiyorum. Welcome to the dungeon. Benim skin koleksiyonu nasıl? Müthiş.
Karşılaşma bulundu.
Hayret. Ascent'le başladık ilk oyun. Ascent'te ise kayan var. Gekko seçme be bura. Ne yapabileceksin ki Ascent'le Gekko'da? Ascent'le Gekko'da yalnız. Gekko ile Ascent'le değil. Kesin peekleyecek ya. Keşke Gekko alsaymışsın ya.
Hello?
Hello.
Hello, hello.
Yani.
Yeah, this is good.
Eyvah. Eyvah. İki tane initiator.
Let's go. Thank you, team.
<laughs>
Oo. Last Season Bronze Jett. En sevdiğim. Hı. Karşıda da Last Season Gold var. Gold Jett vs Bronze Jett. Hadi bakalım. Viper'lar var. Gekko useless. Dümdüz useless bu map'te hiçbir işe yaramaz. Bu maça 20 vuramasak kayıp diye yorumladım. Reyna'ya 12 kill yazdım. Jett'e 11 yazdım.
Şu kubbeli binadaki kolonlar Korint gibi duruyor.